Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Natalia oynayacağım kaos modunda ve tek atma challenge deneyeceğim. Hemen şuradan şunu bir iptal edelim bakalım kardeşim. Şunu bir şuradan şöyle bir alalım. Arkadaşlar Natalia var ya bu modda manyak bir şey ya. Bildiğiniz birkaç item çıktıktan sonra direkt tek atıyor. Zıplıyor, tek atıyor. Aynen böyle işte. Zıplıyor. Yani şu adama yaptığımın yani nasıl diyeyim 10 katı 100 katı hızlı tek atıyor ya. Tank mank dinlemiyor. Herkese tek atıyor ya.
光のために闇 を破る。
Şöyle bir tüyelim. Baba eski global bir Natalia ha. Ayık olun ha. Yalnız karşıda Çikilop var. Çikilop da sıkıntılı hero'larda. Kaçalım şöyle, kaçalım kaçalım. Çok hızlı koşuyorum ya. Bekliyorum.
一度も後悔したことはない。
Vur bir daha, bir daha vur. Teşekkürler. Ölce kaçmalıyım.
何が真実だ。
Gel lan. Kaçıyorum.
光を選んだのではなく、
Kaçtım. Teşekkür ederim Lolita. Kestin mi onu? Karşıda Çikilop var. Çikilop da manyak. Harbiden çılgın bir hero burada. Ben özellikle burada yayınlarda Franco oynadım. Çünkü hook'u çok uzuyor.
はいるか。
Hem çok uzun <laughs> başlıyorsunuz hem de çok uzuyor böyle. Franco'yu çok sevdim ben modda. Ya genelde burada zaten stabil hero'lar alıyor. Böyle psikopat char'lar alıyor.
アサ シンは私の運命だ。
Franco, Nata, Penny, Çikilop. Bu dördü kesinlikle alınıyor. Ghost'un da ara sıra böyle görüyorum.
本当の賢者は答えを言わない。
Kaç Jin kaç. Burası tehlikeli olmaya başladı. Hepsi yan yana. Üste doğru gelebilirim arkadaşlar ama bana birazcık kill lazım sanki. Farm çok. Bekle bekle bekle.
光を選んだのではなく、選ばれた。
Kaçtı. Kaçtı gitti o. Kuleye vuralım mı?
一度も後悔したことはない。
Hadi bakayım. Kaçıyorum ben. Evimizden alabilir, dikkat edin.
光のために闇に敗れる。
Bota geliyorum şimdi. Her an her yerdeyim. Görünmezliğim bozulmamış. <laughs> Olaya bak. Saldırın keselim onu. Keseriz bu arada.
本 当の賢者は答えを言わない。
Saldırın keselim.
アサシ ン私の運命。
Tamam benden bu kadar. Vallahi vurdum gittim. Sürekli bir ile takasa giriyoruz. Sürekli base'e gidiyorum. Ortalık hep karışık. Ortalık hep psikopat gibi abi. Dur bakayım. Abi hıza bakar mısın? Burası mıyız?
何が真実。
Pır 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 pır. Çok zevkli ya. Saldır ona da saldır. Ona da saldır. Saldır buna saldır. Git ona saldır ondan.
Gel bunu keselim çabuk, alalım bunu. Turtle burada ne verir ki? Ekstra bir şey veriyor mu? Çok gold verirse güzel olur.
私の 爪の餌食になりたい者はいるか。
Oy, Turtle buff almam iyi oldu ha. Yalnız fena oldu. Fena bir şey.
アサシンになるのは私の運命だ。
Natalie. Geliyorum lan. Kuleme saldırırsan ben de sana saldırırım.
光のために闇に紛れる。
Hadi bakayım. Şimdi uzuyorum yukarıya. Yalnız ben buralardan şey alırım. Gold alırım. Tek atmam için çok gold'a ihtiyacım var benim. Gelmeyin lan buraya. Evet. Teleport çıktı, dostluk bozuldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir hızlı bir şekilde yukarıya gideceğim.
光を選 んだ。
Hem de manamı da dolduracağım. Şuna basacağım. Selamünaleyküm diyeceğim. Buraya geçeceğim.
本当の賢者は答えを。
Hadi bakayım. Şimdi şuradan şunu da bir alalım. Unutmamışım ya Nata'yı. Ama burada da biraz fazla güçlü.
何が真実。
Full build tek atmak istiyorum abi. Bir önce full build olmak istiyorum. Fightlasın. Herkes fightlasın. Bir şeyler olsun. Haber eşkil. Kokusunu aldım. Hop. Selamun aleyküm. Lan. Nereye gidiyorsun lan? Alo. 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 Yanlış yakalandık. Çikilop Reis affetmedi beni. Yakaladı beni. Çikilop sen ne diyorsun? Seni de tek yakalarım ben. Kısırırım seni köşede. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Turtle yapıyor bunlar. Alo. Hayırdır lan?
後悔したことはない。
Lan lan. Aa, keseyim onu da, onu kesemedim. Ortalık karıştı. Çok yan yanalar ya. Benim tenhada birilerini yakalamam gerek de karşı Natalie de sürekli split atıyor. Rankta mısın kanka? Ne yapıyorsun sen? Benim gold'uma bakar mısınız? Franco'dan daha az gold'um var. Sürekli kill kovaladığım için galiba.
私の 爪の餌食になりたい者はいるか。
光を選んだのではなく、選ばれたのだ。私の爪の餌食になりたいものは いるか。
Biraz dayan geleceğim senin için. Güzel kestik onu. Teşekkürler.
一度も後悔したことはない。
Oha be! Bu ne lan?
やっと、終わっ
Oğlum bir vursaydım. Bu benden de psikopat yalnız ha. Benim böyle full build olup atlayıp düz vuruşa tek atmam gerek bunu kesmem için. Bu ne oğlum? Adama saldırdım öldüm. <laughs> Cyclops'u çok orantısız yapmışlar. Natalie'yi de aynı şekilde bu arada. Natalie'nin de hiç şey diyemem yani. Hiç hafife alamam Natalia'yı da. Bu ikisini burada abartmışlar. Bir arada Karina'yı çok abartmışlardı hatırlarsınız. Hiç durmadan Q basıyordu. Sınırsız Q. Onun gibi yapmışlar.
光のために闇に紛れる。
Geliyorum baba yukarı.
本当の 賢 者は 答えを。
Abi ikimiz de aynı yürüyüz. Yapacak bir şey yok. Buralarda bir yerlerdesin. Siz de aşağıdasınız. Çok kalabalıksınız. Arkadaşlar siz gidin ya.
何が真実なんだ。
Gidin ona gidin. Gidin de abi.
になるの私の運命。
Manası yok. E manan yok senin. Yalnız bir Q basarsa. Çabuk vur çabuk gelmesinler. Kaç baba. Şunu alalım bir.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。何が真実だ。
Dur bir takılı kaldım. Şimdi sinsi bir şekilde pusabilirim bence. Cyclops öldü mü? O ölürse gerisini de hallederiz. Şunun ultisi var mı?
一度も後悔したことはない。
Güzel. Bunu da kestim. Çektin mi lan? <clears throat> Buradan bir farm dızlayabiliriz bence arkadaşlar.
アサシンになるのは私の運命。
Abi Cyclops gelirse ona saldırmak istemiyorum ya.
光のため に闇に紛れる。
Nata'yı falan yakalarsam daha iyi olabilir.
光を選んだのは選ばれたのだ。
Sabitledik Ghost'un Q'su. Hadi lan Alucard. O ne? O ne lan? Alucard neymiş? Ha? Hı? Alucard da böyle çok OP bir şeymiş. Sen ne yapıyorsun oğlum? Her vuruştan sonra ulti fırlatıyor. Oha! Bu da çok OP'ymiş. Kralıma bak sen. Sana ne olmuş böyle? Yalnız hasarımız çok fazla artmaya başladı. Gerçi her zaman <laughs> bütün hero'ların hasarı fazla ama.
本当の賢者は答えを言わない。
Bekleyin geliyorum. İki item daha tamamlayalım. Hatta bu maç şöyle bir 20-25 dakika uzasa çok güzel olur ya.
一度も後悔したことはない。
Sürekli birilerine tek atarım. Oğlum Ghost'um bekle lan. Oo bizim takım bir tık. Kaçma. Of. Sırtımdan sapladı. Karnımızdan çıktı resmen ya Hook. Franco kaç vurdun lan? Oy 1738 vurmuş. Ses tonumdan anladınız mı? O Hook'un acısını harbiden sırtımda hissettim. <laughs> Sinek gibi yakaladı diyor. Çok ayıp. Böyle sinek falan oluyor mu yani? Bu item'i alacağım çünkü zırh delmesine ihtiyacım var ilk vuruş için. Kanka bir dakika. Öldüm. Evet.
やっと終わった。
Tek yedim. Evet. Hain pusuya düştüm arkadaşlar. İlk vuran kazanır pusunda karşına Natalie kesti beni. Vurun. İntikamımı alın. Sırtına sırtına vurun. Oğlum bu karşı niye bizimkilerini yenemiyor? Bunların Cyclops'u var. Bunların Cyclops kahvaltısını yapmıyor herhalde. Vitaminsiz herhalde. Cyclops senin yok etmen lazım. Cyclops da çekebilirim bu arada isterseniz bu modda.
本当の賢者 は答え
Kaos modu mu, savaş modu mu, değişik değişik mod. Hep modlar geliyor. Gerçi böyle modlar pek... Hey, tamam ya. Bir şey yapmadım ya. Gelme tamam.
選ばれたのだ。
Nata gel buraya. Seninle bir hesaplaşmamız gereken bir konu vardı. Sen buraya gelirsin baba.
光のために闇に 紛れる。
Abi şu W ile yürümesi beni sıkıntıya sokuyor. Gördüm onu. Orada orada.
アサシンになるのは私の運。
Gidemiyorum ondan dolayı. Arkadaşlar atlarsam tekler beni.
何が 真実なんだ。
Onun W'sunun olmadığı bir zamanı yakalamam gerek de. Nasıl olacak bilmiyorum. Gidemiyorum şu an hiçbir yere. Bota git, bota git.
本当の答えは
Aa, tek attım. Kaç baba. Hadi eyvallah.
私
Yalnız bottan oyun bitiyor.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Toplan toplan. Çabuk gel. White'ımı istemiyorum. Bunu ver. Abi tek atmaya başladım. Maç bitmesin lütfen.
光を選んだのだよ。
Ya bu Nata burada bir yerde bekliyor olabilir ya. Gideceğim gideceğim. Gideceğim. Hainler lord alıyorlar.
何が真実なの。
Aha enayiye bak. Bak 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 bak. Ghost'una bak.
光のために闇に。アサシンになる。
Oy burada tek attım. Çok iyi. Öfkeyle direkt tek. Öfkem yok. Çikilopa gelmeyeceğim. Çikilopa gidin lan. Çikilopa gidin. Gidin ona bir şey yapın. Hain Nata buralarda bir yerlerde geziyor. Tek attım bana beni görüp. <laughs> Loli'ye bak. Krok duvara gibi. Arkadaşlar bu Natalie sadece bana oynuyor ya. O da görünmez. Ben de görünmezim. İlk gören kazanıyor. Ama o daha çok haince oynuyor. İnsin Natalie. İkimizin skoru da neredeyse aynı. Ama bizim asist olarak daha fazlalığımız var. Kritik vurur mu ilk düz vuruş? Aslında vurabilir. Son item'ı da <clears throat> bir umutsuzluktan falan yapabilirim ya da kritik. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Dayanın bekleyin geliyorum. Gördüm onları. Yalnız bizim Belerik falan.
Abi benim bu Nata'yı bir yerlerde beklemem lazım. Abi ne alaka? O beni görüyor, ben onu göremiyorum.
終わった。
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne yapıyorsun deli diyor. Lan ben seni göremiyorum. Lan ben seni göremiyorum. E sen görüyorsun, ne alaka? Bu ne alakaydı şimdi? Bir saniye gözüktü sonra kayboldu. Ultiye mi basacağım? Oğlum map mi kullanıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Sen beni nasıl görüyorsun? Olaya bak.
アサシンになる のは私の運命だ。
Çok garip ya. Neyse onu yorumlarda tartışırız. Bu yaşanan şeyi.
本当の賢者は答えを言わない。
Bekleyin gelsin. Nata'yı bekleyeceğim ya. Ben de şurada. Gördüm Nata'yı.
光を選んだのではなく、選ばれた。
Umarım gelirsin buraya. Al bakayım, ben de sana tek atarım böyle. Çık baba geri. Nata kolsuz karakteri. Burada kolu olan bir karakter var mı ya? Minyonum benim, bekle, senin için geliyorum. Tek başına savaşıyor bizim için. Adamsın minyon.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Burada kolu olan bir karakter var mı arkadaşlar? Varsa da ben mi bilmiyorum. Bir tane daha bundan ver ya.
一度 も後悔した ことはない。
Bundan da ver. Hepsinden ver. <clears throat> Şimdi bakalım kim gelecek.
光のために闇に紛れる。
Bunlar iki kişi yan yana bak yine.
私が行くまで待って。
Gelin lan buraya. Nata buraya girdi mi? Yok, daha doğmamış.
何が 真実なんだ。
Bak şimdi Nata'ya ne yapacağım arkadaşlar.
光を選んだのではない。
Ola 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 ola. La bir dakika. Gel lan buraya Franco. Oğlum kim gelirse direkt tek yiyecek. Bak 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 bak. Direkt tek attım, ona da tek attım. Çabuk vurun. Ölüyorum. <laughs> Ya Franco'ya atladım. Nata ne haber kanka? Nata. Ya, intikam harbiden çok ağır oldu.
Beleriye bak 17 tane kill almış. Abi lütfen oyun bitmesin. Bir 15-20 dakika daha oynayalım. Hatta uzasın. Bir saat boyunca bu modu oynayabilirim bu arada sıkılmadan. Sürekli ADC oynuyorum ya normalde böyle pıt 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 500 tane vuruyorum, adamlar gelip bize tek atıyor ya normalde. Onun hıncını çıkarıyorum aslında. Arkadaşlar geliyorum. Keseceğim onları. Geliyorum, bekle. Bırak gelsin. Bak gelsin. Base'de tek. Aa, atlamadım base'e. Olmadı, fail zor. <laughs> Abi Base bana vurduğu için görünmezliğim bozuldu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim Nata kolsuz diye aldı ama bir maç. Neden lan? Oğlum ben base'e öldüm diye sen bana kolsuz mu dersin? Nasıl bana kolsuz dersin? Sen bana nasıl kolsuz dersin lan? Arkadaşlar kritik alıyorum. Bu modda oyuncu olmaya gerek mi var? Evet işte Franco ya. Kardeşim benim. Alucard oyunu çok ciddiye alanlardan herhalde.
私の運命だ。
Alucard kardeşim benim. Baba geliyorum.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Az önce seni bak. Bak harekete bak şimdi. Hadi bakayım. Oğlum ne vurdum lan? Oğlum tek attım lan. Selamun aleyküm. <laughs> Yavaşa bak diyor. Gotsun, Gotsun gel buraya Gotsun. Ula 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 ula. Bence de bir nefes alsaydın da çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar peşimdeler. Yardım edin. Enayi kili. <laughs> Bir kill. Bekliyorum burada.
アサシンになるのは私の運命だ。
Bekle keseceğim onu. Bekle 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 keseceğim onu. Gel lan. Lan oha bir dakika. Abi yemin ediyorum bak bu iki oldu. Sırtımda hissediyorum bu adam hook attığında. Gerçekten sırtıma birisi zincirle vuruyormuş gibi.
Oyunda hiçbir zaman yapmadığım bir şeyi ilk defa yapayım mı bak şu zamana kadar. Hiçbir zaman bunu yapmadım. İlk defa yapacağım bunu. Tahmin edemiyorsunuzdur ne olduğunu. Yiyorsa tek gelin. Bak <laughs> bastım. Hayatımda ilk defa biri de böyle bir şey yazdım bak bu oyunda. Bunu bana yıllarca <laughs> hep yazdılar. Bunu ilk defa yazdım.
のために闇に紛れる。
Yiyorsa tek gelin tek atayım. Abi ya. Tek gelin dedim adam geldi tek dedi ya. Tabii ya. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Yiyorsa tek ama <laughs> tek ama görünmeden gelin. Görünerek gelin. Pardon yanlış oldu. Görünerek gelin. Tamam şu an daha iyi oldu. Arkadaşlar oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Gelin gelin toplanın. Alo. Lan Beyze gelin lan. Heh gelmiş. Ya bu hain Natalie beni bekliyor ama. Oğlum bu sefer ben bunu yemem. Ben bak bekle lan. Ben de buraya gelirim. Ha bizi beklemiyormuş. Boş yere efor sarf ettik. Oğlum Natalie bekle lan. <laughs> Yine intikamımı alacağım senden. Gölge ağlıyor arkadaş şu anda arkadaşlar. Bak şimdi. Franco'ya tek atmam yok mu? Biri geliyor. Birini keseceğim. Hey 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 ölmedi. Bir can. Oğlum Lord gidiyor lan. Lan Lord gidiyor. Nasıl lan? Baba hayırdır ya. Lord'a da atlarım ki.
何が真実なんだ。
Ya Lord'a atlayamadım. Neden atlayamadım Lord'a? Abi ben oyunu dün sildiğim için gelişmiş nişan açık değilmiş bende. Ben de Lord'a saldırı tıklıyorum. Boşa tıkladım. Oğlum <laughs> dua edin elim kaydı. Şey açık değilmiş ya. Tuşlar açık değilmiş arkadaşlar.
Ben de diyorum dün bu oyundan beri bende bir gariplik var ama ne? Meğerse ben bu şeyleri özel ayarlamıştım. Bu nasıl diyeyim? Skill'leri, yetenekleri yani düz vuruşları. Onları özel ayarlamıştım. Büyütmüştüm. Küçüktü. Oyunu silince gitmiş. Şimdi jeton düştü benim. Abi defleyin. Abi bunu deflemeliyiz. Bir daha doğu, bir daha tek atayım. Tamam. Nata gelecek. Abi tek yedim ya. Şak şak yaptı. Resmen kafamıza şarjörü boşalttı. Öldük abi. Tamam bu kadar yeter. Kazanıp kaybetmek hiç umurumda değil. İnanılmaz keyif aldım. Keşke her maçım böyle olsa. Kaç dakika oldu ya? En son bir bardak şey aldım videoya girmeden önce. Bir yudum aldım abi. Bak maç bitti, bir yudum daha aldım, buz gibi olmuş çay. O kadar uzun sürdü. 26 dakika. %27 hasar. Fena değil. Gerçi burada hasara bakmaya bence hiç gerek yok. Burada önemli olan alınan keyfe bakmak. Ben çok keyif aldım arkadaşlar. Bayağı zevkliydi. Sizler de keyif aldıysanız videoya beğeni atabilirsiniz. İsterseniz bu modda birkaç hero daha çekerim. Ama tabii yorumlarda belirtirseniz. Böyle çok yorum gelirse onu da ayarlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.